Merhaba sevgili mutfak severler. Bugün sizlerle orijinal enfes bir yöresel lezzet paylaşacağım. Kilis mutfağında özel bir yere sahip müceddere, yani mercimekli bulgur pilavı. Hem lezzeti hem de görüntüsüyle yanına eşlik edecek turşu, salata ve cacıkla tam bir ana öğün olan bu lezzete bayılacaksınız. Malzemelerini ve yapılışını açıklamalar kısmına eklediğim mücedderenin hemen yapılışına geçelim. Öncelikle bir su bardağı yıkanmış yeşil mercimeği tencereye alıyor, üzerine bir buçuk litre su ekliyor ve ocağımıza alıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek kaynamasını bekliyoruz. Bu arada köpükleri alıyor, kaynayınca bir tatlı kaşığı biber salçasını mercimeğe ilave ediyoruz. Mercimekleri yumuşayana kadar pişiriyor, suyu azalınca bir litre kaynamakta olan sudan mercimeklerin üzerine ekliyoruz. Yumuşayan mercimeklerin üzerine bir buçuk su bardağı pilavlık bulgurumuzu ekliyor ve yavaş yavaş karıştırıyoruz. Son olarak bir yemek kaşığı toz kırmızı biberi ekliyor, tenceremizin kapağını kapatıp ocağımızı kısıyoruz. Pilavımızı arada sırada karıştırarak dibe tutmasını engelliyoruz. Bulgurlar suyunu çekip açılınca ocağımızı kapatıyor ve pilavımızın sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Şimdi de pilavımızın üstü için soğanlarımızı doğrama işlemine geçiyoruz. iki adet orta boy soğanı piyazlık doğruyoruz. bir çay bardağı zeytinyağımızı tavamıza alıyor ve tavamızın altını yakıyoruz. Zeytinyağı ısınınca piyazlık doğradığımız soğanlarımızı tavamızın içerisine alıyoruz. Ara ara karıştırarak soğanların karamelize olmasını sağlıyoruz. Soğanlar karamelize olunca tavamızın altını kapatıyor ve bir tarafa alıyoruz. Suyunu çekmiş olan pilavımızı şöyle bir karıştırdıktan sonra karamelize soğanın fazla yağını pilavın üzerinde gezdiriyor ve karıştırıyoruz. Son olarak zeytinyağını karıştırdığımız pilavın üzerine karamelize soğanları döküyor ve servise geçiyoruz. Mücedderenin yanına çoban salata, cacık ya da ayran ve turşu çok yakışıyor.
Müceddereyi bir kase yardımıyla servis ettikten sonra bu pilavın olmazsa olmazı karamelize soğanı da üzerine ekliyor ve yanına cacık, patlıcan ve acur turşusuyla servis ediyorum. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle şahane olan bu yöresel müceddere tarifini mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.